Ellerini yıkamayan bir çocuk oyun oynarken kirlendiğinde elinde mikroplar oluşmaya başlıyor. Çocuk parmaklarının etrafında dönen mikropları görünce şaşırıyor ve annesi bu durumu görünce endişeleniyor. Çocuk rengarenk sabun ve neşeli bir el yıkama posteriyle süslü lavaboya doğru ilerliyor ve sabunla ellerini yıkamaya başlıyor. Çocuk şimdi temiz ellerine gururla bakarken yüzünde büyük bir gülümseme beliriyor ve mikropların yok olduğunu görmekten mutluluk duyuyor. Çocuk temiz elleriyle arkadaşlarının yanına koşuyor ve birlikte oyun oynayarak eğlenceli bir gün geçiriyorlar. Ebeveynler uzaktan çocuklarını mutlu bir şekilde oyun oynarken izliyor ve gülümseyerek onlara duydukları gururu hissediyorlar. Çocuk oyun sonrasında su şişesinden bir yudum alırken alnındaki teri silerek neşeyle gülümsüyor. Güneş batmaya başlarken çocuklar eşyalarını toplamaya başlayıp oyun alanı yavaş yavaş boşalmaya yüz tutuyor. Çocuk arkadaşlarına el sallayarak ayrılırken yüzünde bir memnuniyet ifadesi var ve yarının maceralarını dört gözle bekliyor.